Merhaba arkadaşlar, bugün çok iyi bir bug göstereceğim. Bu bug'da ben şu an elimde aksesuarlı falan Brawl Pass'i almadım. Brawl Pass'i almadığım halde şimdi 30. kademeye gelip Belle'i oradan deneyebiliyoruz. Şimdi oradan Belle'i deneyebiliyorum arkadaşlar. Belle'i oradan deneyebiliyorum.
Stop whining.
Brawl Pass ile açılabilir veya kutulardan çıkar. Ama bana çıkmamış mıydı? Çıkmıştı. Çok farklı bir bug. Bu hatayı görmedim galiba hiçbir yerde. Dene diyorum. Belki aksesuarsız gelir dedim. Ama aksesuarlı geldi.
My fizzle is ready to sizzle.
Evet arkadaşlar, bak böyleydi. Bu tür bug videoları gelsin istiyorsanız aşağıdan videoya like atmayı, kanala abone olmayı, üstüne bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
You can run, but you can't hide.
Hoşçakalın. Bay bay.